Hepinize merhaba, Mortal Kombat X beğenilen serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam etmeden önce dünkü video ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Dur dur, fight değil, fight değil. Bir dakika, bunlar arkada dövüşüyor, fight değil. Dünkü video ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Birkaç şey söylemek istiyorum. Ben kaydı başlatmışım. Sonra videoları, sesleri birbirine oturtmak için şunu yapıyorum ben. Bunu yaptıktan sonra oyun OBS'nin sesini kısacağıma kamerayı kapatmışım. Dalgınlık olsa gerek. Ondan dün videoda kamera yoktu. Birçoğunuz sağ olun çok güzel yorumlar yazmışsınız. Abi biz senin için izliyorduk. Yok yüzünü görmeden nasıl olacak? Ölüm ölüm bilmem ne falan filan. Fakat aramızdan birkaç dallama, çok üzgünüm bu tabiri kullandığım için. Birkaç dallama, özellikle bir iki tane birisi şey yazmış. Bu ne biçim özensiz video bilmem ne ve kanalda ilk bir City Skylines'ta yarıda kesmişti. O zamanlar kamerayı yeni almıştım, hafızası dolmuş, farkında değildim. Bir de bu video işte, başka benim facecam'siz videom yok. Tamamen benim dalgınlığımdan dolayı olmuş. İşte bu nasıl özensiz video bilmem ne falan filan demiş. Ben ona vücudumun bir parçasıyla güldüm. Ya bunu şimdi bunun için gidip şey çekmek istemiyorum ben. Neyi yorumlardı? Kötü yorumlar mıydı? Neydi? Ya ben istemiyorum diyorum. Bu kendi kendine oyuna giriyor. Neyse, bir ikincisi de ulan bilmem neyine kodumun işte sen oyun hakkında bir şey bilmiyorsun gelip çekmişsin demiş. O arkadaş da büyük ihtimal daha oyunda yokken, işte dünyada yokken, büyük ihtimal babasının toşbillerinde dolanırken, tur atarken yani toşbillerinde ben Mortal Kombat oynuyordum. Gelmiş bana hikayeyi bilmeden bilmem ne yapıyorsun demiş. Arada kaçırmışımdır oyun. Bunu da söylemeseydim ben çatlardım. Ben hangi Mortal Kombat oynuyorum? Ben şu story'e gireyim de. Continue diyeceğim şimdi birazdan. Hangi Mortal Kombat oynuyordum ben? Benim oynadığım zaman da şey vardı. Fan mortality'ler vardı. Babality falan vardı. Şimdi ben Babality'yi soracağım. Bilmeyecek. Olmayacak yani. Neyse hadi çok uzattım. <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
You okay?
Bu arada FPS dropları benden alakalı değilmiş.
You fared better than the men.
Oyunla alakalıymış. Hatta klavyeyle oynamamla alakalı bile olabilirmiş.
Add him to the list of things Shinnok will answer for.
Ha bir de diyor Sub-Zero'ya Scorpion demişim. Derim. Derim ulan ben 3 aya, 3 haftaya 12 ay demiş adamım. Scorpion'a Sub-Zero demişim. Çok mu yani? E biz bunları izlemiştik. Buraya geçebilir miyim? Skip diyorum. Heh, tam burada kalmıştık. Tam tam burada kalmıştık. Jax'e karşı kötü Jax. Ben şu şeye bakmak istiyorum ya. Bunun toşpil hareketi hangisiydi? Special moves. Dur bakalım. Rising Kick değil. Hayır, Nutcracker. Heh. Oha. Oha. Ama bu çok zormuş ki. Geri aşağı. K ne ya? Oğlum benim K diye tuşum olmaması lazım. Deneyeceğim. Ah! Oh! Ben mi yapıyorum bunu? Allah beni ne yapsın? Bir de bu story modda şey yapamıyor muyuz? Elinde metaller var ya. Aa, kaptırmıyor da kendine.
Ne diyecektim ben? Fatality yapamıyor muyuz? Ben hala King of Fighter'dan alışkanlık. Oo. Ama ben sana o zaman tamam gel sen kaşındın. Gel bakayım buraya. Ya Jax. O kadar da severim seni dedim de.
Didn't know a face could do that.
King of Fighter'da küçük, orta, büyük yumruk var diye ben hala ona alışkın olduğum için Jax'in şey doldu. Yanlış yanlış yanlış. Oo. Oo, oo, Jax ne yapıyorsun Jax? Jax. Jax delirdi. Gotcha, gotcha tabii. Vurma vurma. Aramız bozuldu Jax. Ben onu nasıl yapıyorum? Hiçbir fikrim. Ay ya anam o bir şeyler diyor da Jax wins hem de fena win ya. Neyse en azından neyim doldu benim? Hep unutuyorum bunun ne olduğunu. Al bunu kafana. Dur. Gotcha gotcha. Röntgenim doldu. Röntgenim, X-ray'im doldu. Haydi. Le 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 le. Haydi le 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 le. Haydi le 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 le. Jax Jax yar. Haydi Jax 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 yar. Bunları nasıl kullanıyorduk ben onu da hatırlamıyorum. Ya işte gamepad'le oynamamanın zararlı. Ben bir tane gamepad mi alsam kendime? O ne biçim bir tekme? Oo, onun kafana... Ya ben bunu kaybedeceğim gibi. Dur. Ya ama şimdi Jax orada combo oldu mu ya? Verdi ağzıma vallahi. Retry tabii ki. Ah, skip fight mı deseydim, ben kendim kazanmış saysaydım çok daha güzel olurdu. Neyse hadi son roundda görüşürüz. Bu sefer Eren affetmez. Eren affetmez. Buradan vermem herhalde artık ya. İlk roundu kazandım ben bu arada ha. Yendim. Yendim. Ya ben verir miyim ben maçı? O kaybettiğim boşluğuma geldi benim.
We're gonna fix you someday.
Boşluk 34. Seni bir gün düzelteceğiz. Bunları peki geri döndürebileceğiz mi acaba ya? Şimdi bunlar undead olarak öldükten sonra undead olarak kalktılar ya.
Well, nice seeing them again.
Counter mı oynuyoruz? Mortal Kombat'a mı geldik? Onları görmek iyiydi diyor da işte. Ya ben...
Sonya, that's not him.
Ha, Sonya üzülüyor şimdi, o da şey dedi. O değil dedi, bildiğimiz Jax değil dedi. Benim başıma böyle bir şey gelse ben kahrolurum var ya, benim arkadaşım ölecek de undead olarak geri gelecek de bana düşman olacak. Oho.
Sergeant, what is it?
That the elevator?
Ah Kenshi.
Yes, the elevator.
Ne asansörü bu?
Sento contains the souls of my ancestors. They guide me.
Senso ne? Kılıcı mı? Bunun atalarının ruhları varmış içinde.
Could they hurry the hell up?
Bana yol gösteriyor diyor. Neyler geliyor oradan? Biz nereye gidiyorduk? Ben hikayeyi de unuttum ha.
Anata ga hirakimasu.
Anatake Hirikama. Oha, Anatake Hirikamasu. Anlamıyorum ki, şaşırmış gibi yap. Canı sıkıldı mı portal aç. Ne çıkacak şimdi onun içinden?
Going up.
Fall back, now!
Ha, biz gidiyoruz oraya.
Go on.
Hareket hemen Hikamasu'dan.
You guys stay here. Close the door.
Onlar niye kalıyor? Sizi ölümünüze terk ediyorum orada, biliyorsunuz değil mi? Aa, C4'e valla Counter'a geldi. CSGO.
Okadari!
Ah, Raiden. Raiden'la Fujin. Dün bu Fujin'in adını hatırlayamadım. O kadar üzgün hissettim ki kendimi. Fujin ver tornadoyu. Aha, işlemiyor bile Quan Chi'ye. Quan Chi'nin surattaki... Quan Chi'nin gözleri böyle şey mi yapmış? Ha, sürmeymiş. Ya Quan Chi koskoca tanrı olmuş, sürme çekmiş gözlerine. Gölgeler geliyor. Raiden'ım kaç. Yalnız bunlar bayağı güçlenmiş. Raiden bildiğin tanrı, Raiden'a kafa tutuyorlar. Raiden anladı tehlikeyi. Hoş geldiniz yapıyor. Hakari Shimato yapıyor. İçinden biri...
You see it now, Raiden.
Aa, bizim Shinanko mu geldi? Neydi Shinako? Shinan'ı.
Your legacy. You poison their hearts with hope.
Kalplerini umutla zehirledim diyor.
And what do you offer? The same as you did millennia ago, when you betrayed your fellow Elder Gods and attacked Earthrealm.
Kayıttayız değil mi? Kayıttayız.
We stopped you then, imprisoned you in the Netherrealm.
Biz seni durdurduk.
We will do so again.
Tekrar yaparız gerekirse.
Remove the shadow from the light. The shadow grows. The legacy of life is death, Raiden. My followers accept this and live on.
Işıktan, gölgeden ışığı alırsan ne olur diyor.
They fight for me.
Gölge büyür diyor. Dedi yani. Ya biz seni öldüreceğiz diyor kısacası. Bu kim bu? Bu? Al. Aa! Bu kadar kolay mı? Çıkardı o. Ver elektriği. Ama şu yaradan sonra ben geri dönemem, dövüşemem. Raiden'ıma baksan. Gerçi tanrı adamdan bahsediyor. Aa, suratını yedi. Allah Allah. <laughs> Alien, alien içinden. Face neydi? Face hugger. Face hugger. Verdi Sony'yi, kulak zarı gitti. Aha, bu da elektriği beyne verdi. Vallahi lobotomi. Gelsin lobotomi. Ya ne zevkli, bizim niye cidden böyle hayatlarımız yok? Oo. Uğur geliyor bana buradan sokuyor falan. Ben şefin kafaya elektrik veriyorum. Çok zevkli olmaz mıydı ya? Nereye geldik lan?
Will not touch the Jinsei. Oh, I will.
Jinsei'ye dokunamayacak. Jinsei ne ki?
And all of Earthrealm will learn the truth of death.
Dokunacağım dedi o da. Ah, dokunuyor. Bu elindeki madalyondan al. Ay, yedi yuttu. Aa.
İçine gireceğiz madalyonun. Derken son anda Johnny Cage. Tamam da Raiden nerede?
Oh, sorry, ma'am. Didn't see you there.
Miserable wretch! Insignificant speck of feculent scum!
<laughs> Çok kızdı.
How dare you!
Raiden gitti. Ha buradalarmış. Tamam Raiden girmemiş madalyonun içine.
That is my...
Kenshin hemen force'la çekse onu. Ama Kenshin de bayıldı ki. Kurşun da. O adama işler kurşun. Gel kızım gel. Çok heyecanlı.
Ready?
As always.
Şimdi Sonya'yı bayılacak. Biz bununla dövüşeceğiz de ben koskoca Shinanoi. Bak Allah Allah ne o? Ay. Nasıl zevk alıyorum Allah biliyor. Ah ah tuttu. Ah toşpillerimle elleme. Kız dur, hapşırmadım ben burada. Kızı rahat bırak.
She will be the first to join me.
Aha onda undead yapacak. Hayır sakın ha. Sakın ha. Aha bana vurdu. Ben mi kötü olacağım şimdi? Yok artık canım.
I'm not sure what just happened to me, but I am sure of this.
Ne olduğunu bilmiyorum bana ama şundan eminim ki onu sakın ben sakın aklından bile.
You don't even think of hurting
Ne yapıyorsun lan? Hoplak. Manyağa bak. Nasıl hoplattı? İşte aya. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun manyak? Aa ilkokulu aklıma geldi. Gerçi bizim okulu. Ama böyle kombolarla benim kalbimi. Ben yapacaktım onu. Kalbimi kırıyorsun. Ya senin bu hoplatma şeyin benim hiç hoşuma gitmedi desem. Shinnok wins. Shinnok wins hem de ne biçim farkla wins. Ben bunu yenebileceğimi düşünmüyorum ya. Şeyi kaçırdım. Ya şu hareketi yapma. Ben şu yumruğu sana bir otursam. Ya oradan Katy Perry gibi bana. Çok açıkta bırakıyorum ki. Yok ya ben. Aa kafam ezildi. Herifi vuramadım ya. Wow, feci kaybettim. Eren bunu geçemez. Retry.
You don't even think of hurting her.
Konsantre oluyorum şimdi.
You don't even think of hurting her. Thank you and good night.
İlk roundu kazandım. Hadi bakalım. Yani bu herife karşı bence benim round kazanmam bile iyi. Yemezler. Ben şu korunma işini hala çok düzgün yapamadığım için ayrıyetten kombolarla da aram uf, çok iyi değil. Çok erken, çok erken. Açıkta bıraktım, açıkta bıraktım. Yakala şunu. Kap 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 kap. Ha? Vallahi yeneceğim gibi ha.
There it is.
Şimdi ayağa kalkar kalkmaz bir de şunu ağzına vurup. Ya ama şimdi bak. Yemedim. Ehu! Vallahi kazandı. Allah çok heyecan. Allah'ım hiç umudum yok daha kazanacağıma dair.
You really are a fallen elder god.
Sen çoktan harbiden düşmüş bir tanrısın diyor. Heyecanlandım, konuşamıyorum, kekeliyorum. Dur dur, FPS drop zaman değil. Ben bir şeylere basacağım kesin, ben hazır duruyorum.
Johnny Cage, the amulet!
Amuleti al. Kır amuleti. Yeşil olmuşken hazır. Çok erken oldu bunu yakalamamız. Dans figürleriyle geliyor. I like a move it move it. Ah! Demek Raiden da kullanabiliyormuş bunu. Tabi Raiden da Tanrı'nı yine kullanmasın ki. Zaten Tanrı olarak gelince ilk bunu öğretiyorlar size.
Enjoy the new digs, Gramps.
Amulet 101 var. Amulete giriş 101. Sonya.
Sonya?
Öpüşelim mi kız?
Johnny,
Şş, halin yok biliyorum da. Sen dur, ben yaparım.
did we?
Kazandık kazandık.
Yeah. We got him.
Ben yendim. Akşam ödülümü isterim.
Remain here. The chamber's properties will heal Sonya Blade in short order.
Sonya'yı iyileştirecek burası diyor. Bir nevi şey gibi, Lazarus Pit gibi bir yer burası.
Quan Chi and the others, they're gone. A surge of power within the chamber overwhelmed my senses.
Diğerleri de kaçmışlar.
We can deal with Quan Chi later, Kenshi.
We've netted a bigger prize this day.
Fuji'nin sesi çok erkek değil mi?
Shinnok's amulet. And within it.
Aha, Kenshi her şeyi hissediyor.
Old fish face himself.
Let us take the amulet to the Elder Gods.
İhanet edeceğiniz.
They cannot destroy it. No one can.
Yok edilmezmiş amulet.
They might offer counsel. Shinnok can never escape.
Tamam, şimdi diğerlerine danışmaya gidiyorlar. Amuletle ne yapabiliriz diye.
The war is not over. Quan Chi has escaped. Why are you smiling?
Savaş bitmedi, neden gülüyorsun?
She called me Johnny.
Çünkü akşam pompiş var.
Raiden told me later that I'm descended from some Mediterranean war cult.
20 yıl sonra mı?
Bred as warriors for the gods.
Saçlar beyaz, saçları ak düşmüş.
I've never been able to resummon that green halo. Raiden thinks it was triggered when I saw a loved one about to die. How about you, Cassie? Can you summon anything like that?
Aa, kesi geç kızım.
Or did it skip a generation?
Aa, ben Sonya'dan demek o akşam olmuş pompiş.
Take it easy, Jin.
We didn't need a halo in Darfur, or Iran, or Kurdistan. Did we, Jackie?
Nope, we didn't. Shaolin monks ever send you there, Jen?
I've seen plenty of action. Takeda and I both. Stuff that blow your special forces mind.
Takida'nın silahları çok güzel ha.
At ease.
Fiş fiş şey çıkıyor.
You're all here because you deserve to be.
Dikenli tel.
You're beautiful and unique snowflakes. Now, as I'm sure you're unaware, judging from the lack of gift cards, today is our team's 6-week anniversary. Secretary Blake says he's pleased with our progress.
6. hafta
You could spit in his hair and he'd be pleased with our progress.
takımla birlikte 6. haftasıymış.
He was smart enough to have Mr.
Ara ara çeviriyorum böyle de o kadar hızlı çeviremem altyazıları.
Cage put this team together.
And I'm glad the Shirai Ryu chose me to join. New places, new faces.
Kurlaşıyor zilliye.
As the secretary pointed out, us older folks are going to retire someday.
Bak ah seni seni.
So it's time for your generation to step up. Shaolin, Shirai Ryu, SF. Together. For your team's first mission, you're going to the Lin Kuei Temple. We haven't heard from the Grandmaster in a while, so we need to make sure he's still on our side.
Yabancılar emekli olacak bir gün, o yüzden yenilere yer açıyoruz gibisinden muhabbet ediyorlar.
That he's got our backs if things flare up again with Outworld.
Bunları eğitim gibi bir şeye mi götürüyor? Grandmaster falan diyor.
You need to bring him in, but don't be surprised if Sub-Zero's not willing to cooperate.
Why be worried about Outworld? I thought Kotal Kahn respected the Reiko Accords.
He does, but he's facing a civil war. The rebels win, those accords will be history.
Bu baya Marvel evreni gibi ya. Biri onunla dövüşüyor, biri bununla dövüşüyor, biri Civil War diyor. Oho! Chapter 2. Kimle oynuyor Chapter'da? Kotal Kahn. Ama tabii ki ben ne yapıyorum? Kotal Kahn'a geçmeden önce. Bunlar iyi mi kötü mü? Dur bakalım, sinematiği izleyelim. Aha, Bounty Hunter'da geldi. Hastasıyım o herifin, silahlı olan vardı ya. 10 numara.
20 million.
Emperor. What's the expression? It's not worth the dirt on my shoe.
Kotal Kahn has always bargained with fairly, Kano.
Sen kimsin kız?
Sure, sure. I'm just saying. Upgraded weapons, my intel, and poof.
Poof.
The long Outworld Civil War. Done.
Kano'yu Kano, you Civil War'u durdurması için mi getirdi yoksa?
Might be nice to kick back a bit, eh?
You know Mileena's location.
And a whole rebel army.
Mileena Surat'ı yendi değil mi?
It's gotta be worth at least 50.
Hala para, bu paralı asker Kano.
I must attack her immediately.
Mileena çıkarmış Civil War'u.
End this conflict.
Yani sivil savaşı.
As you say, it drains us.
Bu da bastır... Aa, geldiler. Bu da bastırmaya çalışıyor.
Right. Do we have a deal?
Mileena ambush yapacak şimdi. Suikast yapacak.
What is it, D'Vorah?
The Emperor Should not be concerned.
Ya kız sen konuşma Allah aşkına.
Accident ahead.
Yılan suratlısı.
This one will clear it.
Sen ne biçim doğmuşsun da nasıl bozuk bozuk. Aa, suikast geliyor. Karpuz da var orada. Karpuzun ne işi var orada Allah aşkına?
Make way for Kotal Kahn! Move!
The Tarkatans are in position. We await your order.
It is given, dearest Tanya.
Mileena bir suratını çıkarsın hadi.
Stopping a carriage is nothing. Killing an emperor
False Emperor!
requires power. Power you have, Mileena, and won't use.
Gaza getiriyor. Kotal Khan'ı öldürmemiz için buna gaz veriyor. Yolunu kesmek ayrı bir şey ama imparatoru öldürmek
It pains me to use it, Rain. I need more time. The usurper's excursion came too soon.
Sende ne işi var onun?
The rain falls when it may.
No matter. If Kano does what I paid him to do.
Aha, bu Kano'ya para ödemiş alttan.
Now! Do it!
Oha, Kano'ya bu da Kano suikast. Kano öldürecek bunu. Hadi bakalım Kotal Khan'ı öldürebilecek. Saldır Kano. Kano ne ya, Kano. Bildiğimiz Kano. Allahu Ekber. Aha, bir sürü baraka geliyor. Başlasın Civil War. Aa anam. <laughs> Herifi ikiye böldü. Oh. Bu bir sürü barakanın olayı ne ya? Bana yorumlarda anlatsanıza bunu. Tamam bunlar diğer Bu da Kerrigan çıktı. Kız senin nereden çıktı o bacak? Allah! İyi Allah'tan senle erotik bir şeyler düşünmemişim. Allah'tan suratın çirkinmiş. Paşama bak, inmiyor arabadan.
Akta Taknore.
Ha anladım ben de senin dilini.
You said a mouthful.
Dalıyor. O. P. Bastım. Vur. Kır ağzını. ESC. ESC olur mu? Ana basamadım ESC'yi. Enter. Bastım. Enter. Bir daha enter. Bir daha enter. E ben yendim. O. P'ye bastım. Enter. Yemezler. Maşallah. Gözün çok güzelmiş Kano. Çıkar. Anamdan ciddi dememiştim çıkar derken. Bence şu sahneler oyundan, dövüş sahnelerinden çok daha iyi. Oğlum adamın gözü çıktı ya. Herifin gözü çıktı, ona rağmen böyle ben acıdan duramazdım.
Ne yaptı?
You wound me, Kano.
Beni yaraladın Kano diyor ama diyor içimden yaraladın sen beni.
Your offer of aid was but wind and air.
Keep your 50 million.
50 milyon mu? 50 milyona her şeyi yaparım.
Mileena's given me twice that to take you out.
Aa, Milena iki katını veriyormuş. Ben olsam iki taraftan da. Kotal Kahn, ben seni hiç tanımıyorum ki. Aramızda... Aa, ama o bıçağı yerine sokacaksın. Ben orada bir yerden güneşten bir şeyler çıkardım. Vallahi Kotal Kahn. Hiç tanışmıyoruz ya gülüm. Ben orada yanlış bir hareket yapıyorum havadan. Oo. <laughs> Al yedin, kafana yedin, güneş yanıkları. Oh oh oh. Bir daha yemek yiyemeyeceğim. Yemek yemeye geç, bir daha kafan baykuş gibi 180, 360 derece sana şey kazandırdım Kano. Tamam, yendim. Hırt. <laughs> Ne güzel yendim ama değil mi? Hırt. Şunu bir yakalasaydım ya. Dur, yakalama tuşunu unuttum. Hah, buldum. Dur, ben seni kapacağım. Ver güneşi. Ver güneşi, içine birazcık ışık girsin. Kotal Kahn, hiç harekette bakmıyorum ama iyi mi yapıyorum kötü mü yapıyorum bilmiyorum. Oy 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 valla. Şu kadını neneme atabilir miyim? Kardeş senin de küçük tekmen bir şeyin yokmuş ki, her şeyin büyük büyük vuruyor. Kano wins. Tamam, ben bunu 3. roundda hallederim. Ama senin gözün çıkmıştı Kano. Tamam ya ben. Anam. Hoppa da da yemedi. Ben bu korunmayı bir gün öğreneceğim ama ne zaman acaba? Aha.
I will drink your blood.
Herhalde oyuna başladığımızdan beri en güzel, en uzun kombomu yaptım. Haydi çok güzel yakaladım. Hadi öl ne olur, beni uğraştırma. Aha.
Khan's mercy.
Oy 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 oy, çok uçta. Çok uçta. Vuran kazanır. Kim? Ben kazan. Oho, uçacağım. Vallahi uçacağım. Yuhuu, kazandım. Burada kesiyorum.
You're not worth the dirt on my shoe.
Yeter artık bu kadar. Uzattık çok. Sen benim ayakkabımdaki leke bile olamazsın diyor.
Your rebellion is
Sen benim tırnağımın hiçbir şey olamazsın diyor. Burada kesiyorum. Main menu dedim. Confirm. Bir dahakine sinematikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım eğlenmişsinizdir. Sinematikler aşırı zevkli. Dövüşler eğer birazcık daha iyi oynasam tabii güzel olur. Dediğim gibi umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. İlk bölümdeki beğeniler çok iyiydi. Böyle devam edersek çok güzel olur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.